Kayıntıya hoş geldiniz. Niye gülüyorum ki ben böyle? Kayıntıya... Kayıntıya hoş geldiniz. Kayıntının bu bölümüne hoş geldiniz. Yemek... Kayıntının bu bölümüne hoş geldiniz. Malzemeleri saymadan önce ilk önce iş güvenliği diyerekten yine makine çalıştı. Bakalım bu hafta ne gelecek kafaya? Yüzme bonesi. Peki. Tamam. Biraz sıkıyor ama tamam.
Kaşları da.
Evet, kaşlarımı yukarı çekiyor değil mi? Sezen Aksu'ya döndüm. Bu hafta ne yapıyorum? Bu hafta ilginç bir püre. Çok da ilginç değil ama ben ilginç diyeceğim. Ve soğanlı tavuklu ilginç bir e, yemek. Püre yatağında tavuk da diyebiliriz. Şimdi malzemeler. Tavuk. Çok zor değildi. Soğan. Küp küp doğranıp haşlanmış patates. E, yarım şat bardağı sirke. Benim tercih ettiğim baharatlar ve ilginç bir şeyler. Tereyağı, zeytinyağı, süt ve e, rende edilmiş kaşar peyniri. Şimdi, şimdi tavukları alalım. Tavukları yıkadım. Başlıyorum. Oh! Bunların neye şey yapsam? Abi arkadan bir şey verir misin ya? Onu değil ya, böyle bir kap map tarzı bir şey var. Arkada tahta bir şey var. Teşekkürler. Şunu alalım kenara. Bunu almayalım kenara. Bu tavuk. Şimdi bunu istediğimiz gibi ister küp küp, ister işte random bir şekilde doğruyorum. Şöyle şöyle. Ee, ne kadar aç olduğunuza bağlı olarak bunların büyüklük küçüklükleri size kalmış. Buradan sonrasını hızlı gösterebilirsiniz.
なんだ君は。 <laughs> ロリコンか？
Tavuk da tavukmuş ya. Tavuk doğrandı. Sarımsak doğrayacağım ama yine gözlüğüm yok. Veriyor musun abi? Teşekkür ederim. Senin değil mi abi? Abi kamerayı şöyle bir eğsene. Birazcık büyük parçalar olabilir. Bu da sana koyabilir. Hocam size demedim orada. Bu da sana koyabilir diye, lütfen yanlış anlamayın. Şu parmak ne? Şu. Onu gören var mı? Şu parmağı görüyor musun abi?
Ne?
Bu parmak ne? Ben onu anlamadım. Keserken fark ettim. Özür dilerim. Teşekkür ederim. Sıvı yağdan birazcık buna zeytinyağı bu. Birazcık gezdiriyorum. Bu baharatlardan koydum. Tuz. Biber karışımı. Karabiber var mı? Karıştırıyorum. Hatta yağı birazcık daha koyabilirim.
Şşş. Şşş. Tamam, şimdi değil, beş dakika sonra yapmak gerekiyor.
One eternity later.
Patates küp küp doğranıp sonra haşlanmış. Sirke. Sirke neden? Ee, yapışmasın diye. Süt. Püre de tamam. İnşallah. Bakalım. Püreyi tadamıyorum. Bakalım tavuklar ne alemde. Kokuyu alıyor musun abi? Sen de al. Hocam geçti ya. <laughs> Tavuğun yatağını hazırlayalım. Hazırlayamıyorum. Ben şunlardan birini kullanmak istemiştim ya. Her yemek programında vardı abi bunlardan. Bizim evde aptal tahta pazar kaşıkları vardı. Laps. Bunun altını biraz açıp birazcık tuz basıp. Tuzu basar. Aldın mı o bakışı? Şimdi ben bir iki bin kırk sekiz oynayacağım. O sırada pişer zaten.
Getirin bunlar olmasın yapalım.
Abi çok sıcak. <laughs> Ben bunları alacağım.
Ne yapıyorduk? Gereksiz baharatları böyle tabağın etrafına böyle serpiyorduk değil mi? Bunu yapmazsa yani yemeğe tadını veren bu. Hani şu olmadan ne pişirirsen pişir olmuyor. Böyle mi? Çıktan çıkayım. Çıkayım mı? Aşağı mı çıkayım? Tamam. Böyle böyle. Böyle mi kapatayım programı? Şaka mı yapıyorsun ya? Yaptığım yemek püre yatağında tavuktu. Çok lezzetli olduğuna eminim. Yani beş dakika içinde bitecek bu büyük ihtimal. Çünkü şu an aç gözler bana bakıyor. <laughs> Açık, açız değil mi? Bir sonraki hafta tekrar aşağı. Yukarı çık. Saygılar. Bir sonraki hafta ne yapacağımı düşünene kadar.
Ütü, ütüde sucuk.
Efendim?
Ütüde sucuk.
Haftaya onu mu yapayım? Tamam. Bir sonraki hafta ütü üstünde sucuk yapmayı planlıyoruz. O zamana kadar sebze yiyin, köpeğe kediye iyi davranın, yerleri çöp atmayın, kendinize çok iyi bakın.
Komikti bu değil mi?
Kestik mi?
Ben kestim.
Kes.